Tabii artırabilirsem bu sipsi olsun, kabak kemane olsun, onlara e, vakit ayırabilirsem onlarla uğraşıyorum. E, diğer vaktimizde hanıma bakmayla tamamlıyoruz. Tabii yataktan e, kendisi kalkamıyor zaten. E, yatırdığımda bir yandan bir yanına dönemiyor. Ben döndürüyorum, çeviriyorum o yanına bu yanına ben çeviriyorum. E, kaldırıyorsun, tuvaletine götürüyorum değneklerle. Oradan getirdim mi üstünü başını giydiriyorsun, çorabını çarığını dediği gibi giydiriyorsun. Çayını pişirip gelip içiriyorsun. Müzikle uğraşan adamlar e, alçak gönüllü, duygusal, e, yapıcı, e, kalp kırmamı, buna göre e, dört dörtlük demesek de üç dörtlük adamlardır yani.
Ben de olabilirdim. O, ben de olabilirdim onun yerinde. <clears throat> Onu da düşünmemiz lazım. Onun için tabii e, bırakamazsın. Bırakmamamız da lazım. O insanlığın adabına sığmaz. İyi ki iyi de kötü ki kötü mü? Sevgi ebedi kalkmaz. Muhabbetimiz ondan eksilmiyor yani. Eşlerimiz hep bizlere amanettir. Onları e, ölünceye kadar bakmamız şart. İsteğin var mı benden?
Yemekleri yap yiyelim.
Tamam, ne yemeği yapacaksın?
Fasulye yemeği yap, pilav yap. Her şey yemekleri öğrettim. Böyle de arabayla girdim. Yemekleri öğrettim. Yemekleri yapar beraber getirir yeriz. Yemekleri yapar. Yatağımı o kaldırıyor, oradan indirir, tuvaletimi o götürüyor. Her şey. Yerine göre sevgisi saygısı vardır. Öyle olmazsa olmaz. Biz öyle bir dövüşümüz, kavgamız olmadı. Devamlı böyle işimizden geldik, işimize gittik. Herkes vazifesini işledi. O düğüne gitti. Çalgıcıydı. Ben pazarcıydım. Böyle böyle işledik, yürüttük, gittik. Ben anam gile dedim, babam gile dedim. Eletmen dedi, alınla geldik, akınla çıkacak buradan dedi. Eletmen dedi, öyle duruyoruz işte. Güzel çalar, güzel. Zurnası da güzeldir, sipsizi de güzeldir.